Kamu çalışanların ücretleri, emeklilerin ücretleri, işçi ücretleri, toplu iş sözleşmeleri, bunların hepsi TÜİK'in resmi enflasyon rakamı üzerinden belirleniyor. Yani TÜİK aslında tüm emek gelirlerinin belirlenmesinde son derece önemli bir işlev görüyor. Ama Türkiye İstatistik Kurumu hepimizin bildiği gibi enflasyonu doğru ölçmeyerek ve enflasyonu belirlerken dayandığı madde sepetini son bir yıldır, bin dokuz yüz otuz üç yılından beri paylaşılan madde sepetini son bir yıldır paylaşmayarak ve en son seçim öncesindeki örneğin doğalgaz desteğini bile Mayıs ayı enflasyonunun hesaplamasına katarak enflasyonu düşük belirleyerek ücretlerin baskılanmasına sebep oluyor. Ve diğer önemli bir noktada ücretlerin baskılanmasını tercih eden, emeği ucuzlatmak üzerine dayalı ekonomik politikaların sonucunda da bugün Türkiye'de kamu ve özel sektör arasındaki ücret uçurumu giderek daha fazla artmaktadır. Kamu işçilerinin brüt ücreti en son seçim öncesinde e, imzalanan kamu çerçeve protokolüyle brüt yirmi bir bin yedi yüz elli lirayken bugün özel sektörde en düşük ücretin brütü, yani asgari ücretin brütü on bin sekiz liradır. Devlette ve özel sektörde farklı asgari ücret eşitlik ilkesine aykırıdır ve özellikle tabii Türkiye'de sendikalaşmanın ve sendikal hakların önündeki engeller nedeniyle özel sektörde çalışan milyonlarca işçi arkadaşımız daha fazla asgari ücretli hale gelmektedir.